Evet dostlar. Torna tezgahı şöyle açıktan çekeyim. Zorlu bir süreç halinde devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu mekanizmayı yaptık ama bu pek sağlıklı olmadı. Çok böyle biraz sıkıntılı gidiyor. Buna bir değişik bir şekil uyduracağız arkadaşlar. Bu değişecek yani. Şimdi bakın, torna katerimiz, kater tutucumuzu da tamamladık. Şu şekilde yaptım. Şöyle bakın. Şunlar geçici vida. Onlara metrik altı güzel alyan vida falan alacağız. Şöyle şuralara 5 milimle deldik. Metrik altı kılavuz attık bunlara. Arkadaşlar 1 milim küçük uçla deliyoruz. Mesela metrik altı atacağız. 6 milim metrik, yani 5 milim uçla deliyoruz. O 1 milimde işte diş payı güzel oluyor. Şöyle tutturduk. Bunu da şöyle bir şeyle yaptık buraya. Arkadaşlar şu tablo da çok zorladı. Şu delikleri delmek. Biliyorsunuz şunlara şöyle şu açıdan gösterebilirsek bakın. Alta bir tane 1 santimlik lama demir. 2'ye 1 bu. Üstüne de 3'e yarım santim. Yani 5 milimetre. 3'e 5 milimetre lama demir. Şimdi tabii bunları bu şekilde böyle şey yaptık. Tutturduk. Hemen şu şeyi de göstereyim size. Bakın. Hani bunlar teknik bilgi olması açısından sizin de aklınızda yer etsin diye şöyle çıkartıyoruz katerimizi. Arkadaşlar bakın şöyle deliklerini meliklerini hep bunların deldik, tamam mı? Şu üste attığımın aynı demirden altta da var. Dediğim gibi şuraya bir şöyle köşe profil tabanına şu şekilde 3 tane vidayla da tutacak arkadaşlar bu. Cillop gibi olacak. Bakın saplamayı da şöyle gijon. Bu herhalde kaçlıktı bu ya? 13'lük müydü? Ama işte şunu şuraya uydurmak için bayağı uğraştık arkadaşlar. Şu kanalda rahat böyle gezebilmesi için. Bakın şu vidanın da kesitinden aldık. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde yaptık. Tabi buraya kaynaklar maynaklar yaptık. Dediğim gibi makinem çok sağlıklı olmadığı için kaynaklarım çok güzel olmuyor ama idare ediyoruz. Bakın bu şekilde kanalın içinden istediğimiz yere gidip geliyor arkadaşlar. Neden yaptık değerli dostlar? Bakın şimdi.
Şunu icap ederse şu mengenemiz, tamam mı? Bu freze mengenesi diye geçer bu. Bakın şu mengenemizi icap ederse buraya tutturacağız. Yani bazı işlerde icap edebilir. Çünkü dediğim gibi şuraya da o matkap tezgahını koyacağım ben. Freze şeklinde şöyle. Hani matkap tezgahında bir şey oymak gerekir falan filan. Bu şekilde böyle oyacağız arkadaşlar. Ana rayda bir takım problemler var. Ufak tefek. Onu çözeceğiz bir şekilde. Şimdi neden bunu yaptık bu şekilde onu da söyleyeyim. Önce katerimizi yaptık. Kater tutucumuzu yaptık. Şimdi bunun ölçüsünü aldık. 18,5 santim geliyor arkadaşlar. Şu şeyden yüksekliği, çünkü motor kısmını, yani şey kısmını, şaft kısmını buraya oturtacağız. Ona göre merkezlemek için arkadaşlar, yani merkezimiz, aynamızın merkezi 18,5 18 santim, 18,5 santim olacak arkadaşlar yüksekliği. Ona göre şimdi şeyin ayaklarını yapacağız. Tam 18,5'a aynamızın ortasını sabitleyeceğiz ki kesicimiz merkezden kessin arkadaşlar. Onun için önce siz de bu şekilde rayları falan yapıyorsunuz. İleri geri sağ sol. Kater tutucuyu yapıyorsunuz. Elinizdeki elmas ucu böyle tutturuyorsunuz. Ölçüyorsunuz. Ona göre tam merkezden. Şimdi şöyle şunun inceleri de var arkadaşlar. Onları da nasıl yapacağız? Ben bu en kalın bu olduğu için benim elimde buna göre ayarlayacağım. Sonradan da şuna şöyle altına demir parçaları atacağız. Lamalar koyacağız arkadaşlar. Herhalde 1 santimlik lama kurtarıyor bunu. Bir santimlik lama keseceğiz buna. Şu var. Bunu da artık yani 1 santim, 5 milim, 3 milim lamalar keseceğiz arkadaşlar. Şeyin durumuna göre, bu da biliyorsunuz iç delik açma kateri. Bunu da bu şekilde öyle altına lama koyarak ayarlayacağız. Aynayı falan taktıktan sonra onlar basit işler. Yine de aklınızda bulunsun. Siz de eğer böyle farklı katerleriniz varsa onları en kalınına göre ayarlayın. Merkezi. Ondan sonra bunlarla oynamak kolay. Altına lama mama koyarsınız işte. Ne istiyorsa o şekilde yaparsınız değerli dostlar. Durum bu. Zor ilerliyor proje. Zor. Evet değerli dostlar. Şimdi tornamızı bu noktaya kadar getirebildik. Şöyle ayaklar falan yaptık işte. Boyadık biraz. O pis görüntü, kaynak görüntüleri ortadan kalksın diye.
Vidayı şu şekle çevirdik arkadaşlar. Öteki türlü uymadı. Yani uydu da aslında. Zor dönüyordu. Dişlerde bir takım sıkıntı varmış. Ondan şöyle düz manuel yaptık. Bu daha iyi. Bayağı ilerleme kaydettik. Şimdi işte aynayı falan montaj yapacağız. Salgısını alacağız. Kompradör saati uygun buldum. 200 lira civarlarındaydı. Gerçekten çok uygundu. Ben de şüpheye düştüm niye bu kadar uygun diye. Çünkü 400-450 liralardan falan hep buluyordum, görüyordum. Yarı yarıya bir fiyat bulunca bir tane kompradör saati aldım. Bakalım işte onunla salgısını falan alacağız. Denedim, iyi çalışıyor gibi. Bir sıkıntı yok gibi. Evet değerli dostlar, şimdi motorumuzu şöyle yerleştirdik. Önce onu bir göstereyim. Bakın şu şekilde alta şöyle saplamalar yardımıyla, bakın şöyle gerdirme ayarında şu şekilde yapıyoruz. Değerli dostlar şöyle iyice bir göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi şöyle saplamalar yardımıyla güzelce motorumuzu gerdirdik. Yani yerleştirdik. Kayışımızı gerdirdik. Gayet iyi. Şimdi ben tabii bir iki test çalışması yaptım. İnce ayar gerekiyor arkadaşlar. İnce ayarları yapacağız. Yani şu aynayı bir yerleştirebilsek. Bakın şuralar pürüzlü çıktı. Şimdi hemen bir çalışmasını da göstereyim size arkadaşlar. Değerli dostlar şöyle yavaşça devir ayarını veriyoruz. Kasnak biraz büyük oldu. Çok devir almıyor. Kasnağı da değiştireceğiz ihtiyaca göre. Yani yarı yarıya değil de belki 3'te 1 oranında ufaltabilirim kasnağı. Şöyle son devire getireyim. Şimdi ufak ufak keselim. Güzel. Talaş atması falan güzel arkadaşlar. Darbeli kesim yapıyoruz şu anda. Herhangi bir sıkışma yaşamıyorum. Şu anda yavaşça giriyorum. Arkadaşlar torna sabır isteyen bir iş. Çok yavaş yavaş yapmanız gerek. Bakın şu anda ufak ufak giriyorum. Görüyorsunuz ince ince çapaklar atıyor. Şeyleri güzel. Eksenleri güzel oldu. Herhangi bir fazlalık ya da eksiklik yapmıyor. Şeyler çok sağlam. En ufak bir kıpırdama, titreşim olmuyor. Şöyle arkadaşlar araya ben bir bilye daha attım bunun. Hafif bir yalpa vardı. Fener mili deniyor buna. Fener milimizde. Onu da şu şekilde bir tane daha bilye atarak çözdüm arkadaşlar.
Dediğim gibi torna sabır isteyen bir iş arkadaşlar. Çok yavaş yavaş milimetrik hareketler yapıyoruz. Yani şu an dediğim gibi ufak tefek ince şeyler var. Onun dışında performansı tatmin edici. Tek elim dolu olduğu için, kamerayı şey yaptığım için pasoyu tam ayarlayamıyorum. Darbeli kesim de yaptığımız için ucu kırmak istemiyorum. Yani şöyle paso biraz fazla. Neyse çok hafif gidelim. Ben böyle böyle arkadaşlar gide gele bunu yuvarlak yapacağım. Hepsini çekmeyeyim videoya çünkü bir elimde telefon var, pasoyu ayarlayamıyorum. Makineye de bir zarar vermeyelim. Birazdan görüşmek üzere. Yani milimetrenin onda ikisi kadar bir kaçıklık var. Onu şurası en yüksek nokta desek. Şuradan. Evet. Bakın şuradan vurmamız gerek aşağıya doğru. Bakalım. Bir deneyelim. Oynamaz gerçi bu da. Evet. Bayağı biraz bir faydası oldu sanki. Şu en yüksek nokta desek. Evet. Bir tık daha vuralım. Evet. Az önce yaptığımızı bozduk. <laughs> Yok arkadaşlar, yani görüyorsunuz ne yapsak o onda ikilik kısım gitmiyor. Ya bilmiyorum, belki aynada da olabilir. Fener milinde de olabilir. Ama şu anda gerçekten çok da önemli değil yani. Neticede bu universal torna. Arkadaşlar universal tornalarda zaten çok böyle milimetrenin binde biri kadar hassasiyetle çalışılmaz.